Merhaba arkadaşlar, Wolf Bite'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle eğitimimize dördüncü bölümü ile devam edeceğiz. Ee, bugünkü eğitimimizde ilk düşmanımızı tasarlayacağız. Ee, ilk düşmanımız bir zombi olacak. Ee, eğitime başlamadan önce geçen bölümde en son nerede kaldığımıza bakmak istiyorum. Arkadaşlar, e, en son bir karakter tasarlamıştık. Bu karakterimizin yönünü belirlemiştik ve artık e, ateş edebiliyordu. Sistemimiz tamamen doğru çalışmasının yanı sıra e, geçen bölüm bir şey eklemeyi unutmuştuk. Onu şu an bu bölümün başında eklemek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ateş ediyoruz ama bu mermiler biz ateş ettikten sonra hiçbir şekilde yok olmuyor. Yani her sıktığımız, her ateş ettiğimiz mermi oyunun e, işlediği süre boyunca devam ediyor ve sonsuza kadar ilerliyorlar. Şu an yaptığımız bir oyunda bu çok büyük bir sıkıntı oluşturmaz ama daha büyük bir oyun yaptığımızda bu bize optimizasyon problemlerine sebep olabilirler. Yani giden bir merminin belli bir süre sonra veya belli bir zamandan sonra belli bir yere geldiğinde yok olmasını istiyoruz. Şu an ilk olarak bunu nasıl yapacağımızla başlayacağız. Evet. Bunu yapmak için ilk başta e, mermi objemize geliyoruz. E, ve mermi objemize e, step kodunu çalıştıracağız. Şimdi e, bunu yapmanın birden fazla bir yolu var. Biz e, bunlardan birini seçmeliyiz. Benim tercih ettiğim yol e, şu an merminin bizden belli bir mesafe uzaklaştığında, yani ana karakterden belli bir mesafe uzaklaştığında artık biz onu göremeyeceğimiz bir duruma geldiğinde yok olmasını istiyorum. Bunu şu şekilde yapacağız. If distance to object, yani objeye belirtilen buradaki objeye göre mesafesi şeklinde değerlendireceğiz ve objenin ismi yazıyoruz. O alt tire karakter. Eğer büyük veya eşit ise bu işaret e, vereceğimiz değerden büyük veya eşit olduğunu gösteriyor. Şimdilik e, çok yüksek bir değer vermeyeceğim çünkü yok olduğunu görmenizi istiyorum. Mesela ne diyelim? iki yüz instance, evet instance'la yanlış yazıyorum. Instance destroy. Bu ifadede e, bu objenin e, yok olacağını gösteriyor. Yani ne dedik? Eğer e, bu objemiz bizim ana karakterimizden iki yüz birim uzaklaşırsa yok olsun. Bakalım nasıl çalışıyor. Gördüğünüz gibi iki yüz birim sonra mermimiz yok oluyor. Şimdi bunu bizim göremeyeceğimiz bir mesafede yapmamız lazım. Sadece bir sıfır daha ekliyorum.
Artık gördüğünüz gibi ekrandan çıkana kadar mermilerimiz yok olmuyor. Ama iki bir birim sonra biz görmediğimiz halde yok olmuş olacaklar. Ve bu sistemimize ekstra büyük olmaktan çıkacak. Şimdi e, ilk düşmanımızı yapabiliriz artık. Bunun için ilk başta sprite'lara gidiyorum. E, ve şimdilik kullanacağımız zombi sprite'ımızın ana karakter sprite'ımız gibi olması yeterli. Bu yüzden sağ tıklıyorum ve duplicate diyerek bir kopyasını oluşturuyorum. Bunun ismini S alt tire, yani S alt tire e, zombi olarak değiştiriyorum. Bir kere tıklıyorum. Edit image diyorum ve bunun renginin farklı olmasını istiyorum. Yani zombi olduğu için biz mavisek o da kırmızı olsun. Biraz ters renkler kullanalım. Evet. Şimdi e, bizim kullandığımız, yani sprite'ımız, kullanacağımız sprite'ımız hazır. E, artık zombi obje, objemizi oluşturabiliriz. Objects'e klasörüne sağ tıklıyorum. Create diyorum. Ve buradan Object'i seçiyorum. E, ismine de o alt tire zombi yapıyorum. No sprite e, yazan kısma tıklıyorum. Sprite, sprite ve S alt tire zombi seçiyorum. E, şu an e, zombimizin bir objesi var. Bunu e, kodlamaya başlayabiliriz. Add event diyorum. Step diyorum. Ve e, bunu mermimizi yönlendirdiğimiz şekilde bize doğru gelmesini sağlayacağız. Bunun için kodumuzu yazıyoruz. Move towards point. E, burada e, mermimizde yönlendirdiğimiz yer mouse'umuzun yeriydi ve mouse'umuzun x'ini ve y'sini yazıyorduk. Şimdi e, bunun için karakterimize doğru gelmesini istiyoruz ve karakterimizin x'ini ve y'sini yazacağız. O alt tire karakter. Şimdi arkadaşlar şu an değineceğim nokta çok önemli. Bu sadece x ve y için de geçerli değil. Örnek vereyim. Ee, bunun yerine o karakter içerisinde bir şey tanımladık. Bu tanımladığımız değere, bilgiye ulaşmak için de aynı noktayı, aynı işlemi kullanacağız. Nokta koyuyoruz. Bu noktanın anlamı e, o yani o kullandığımız objenin içine girip onun içinden bir şey çekeceğimiz anlamına geliyor. Ve biz burada x değerini istiyoruz. Yani o karakterin x değerini. Virgül. Burada görüyorsunuz yazıyor. Şu an o karakterin y'sini isteyeceğiz. O karakter nokta y ve hızını. Bizim hızımız beşti. Ee, bizden biraz daha yavaş olsun. dört yapıyorum. Şimdi e, room'a gidip karakterimizin yanına bir tane de zombi koyacağım ve e, nasıl davrandığını inceleyelim.
Evet, gördüğünüz gibi sürekli olarak bizi takip ediyor. Ama bize bakmıyor. Şu an bize de bakmasını istiyoruz. Şu an bu kodu ekleyeceğim. Yine burada e, mermide kullandığımız kodun aynısını kullanacağız. Image angle eşittir. Evet. Şimdi arkadaşlar fark ettiğiniz üzere e, bizim mermimiz tek bir yöne doğru gidiyordu ve hiçbir şekilde hani yönünü değiştirmiyordu ve gitmeye devam ediyordu. E, ama zombimiz sürekli olarak bizi takip ediyor. Bunun sebebi nedir? E, bunun aslında çok basit bir sebebi var. E, şu an bu şekilde e, bizi sürekli takip etmesinin sebebi kodumuzu step e, event'ının event'ın içine yazmış olmamız. E, yani her e, yani saniyede altmış kere her frame'de bir kod tekrardan derleniyor ve tüm değerler tekrarlanıyor. Ama biz bunu eğer create yazsaydık sadece ilk oluştuğunda bir kere derlenecekti ve sürekli onu tekrar edecekti. Bu yüzden aynı kodlara sahip olmasına rağmen mermi ve zombi objelerimiz farklı davranıyorlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz üzere şu an zombimiz bizi takip ediyor. Sürekli bize doğru bakıyor ama içimize girip bu şekilde rahatsız edici bir görüntü oluşturuyor. Bunun olmasını istemiyoruz. Yani zombimizin bize temas ettiğinde durmasını ve hani içimize girmemesini istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Arkadaşlar bir şey kodlarken bunun yapmanın yani birden farklı yolu vardır. Ben şu an sizin için en kolay, en basit olanını, en anlaşılır olanını seçeceğim. Bunun için şunu yapıyoruz. Ee, karakterimize geliyoruz. Add event diyoruz. Collision diyoruz. Collision temasla alakalı. Temasımızı belirtiyordu. Collision diyoruz. Object diyoruz. Zombi seçiyoruz. Yani şu an e, bizim e, karakterimizin collision'ıyla zombimizin collision'ı birbirine değdiğinde bir şey olmasını istiyoruz. Bu arada collision neydi? Tekrardan bakalım. Collision'ımız burada resmimize geldiğimiz zaman F on iki ile yandaki e, alanları kapatıyorum. E, geldiğimiz zaman bu gördüğünüz e, alanda şurada collision mask, yani collision maskesi e, var. Bu collision maskesi nedir? Şimdi e, şuradaki otomatik, otomatiği manuel yaptığımız zaman bakın gördüğünüz gibi şurada ufacık bir alan. E, aslında bu otomatik yaptığımız zaman buradaki collision'ın otomatikman bizim e, sprite'ımızı doldurması lazım. Ama e, şu an e, bir GameMaker iki nokta üçten sonra gelen e, bir problem var. Bu problemden dolayı bunu manuel olarak yapmamız daha iyi olacak. Bakın otomatik yapıyorum ve burada ufak nokta olarak kalıyor. Bunu manuel yapıyorum. Elipsi seçiyorum ve Buradan çekip tamamen dolduruyorum. Evet, bunun aynısını zombi objemiz için de yapacağız. Collision Mask. Ve mesela şu an bunda o sorunla karşılaşmadık. Ki e, zaten az önce kendiniz de gördüğünüz üzere biz bunları birbirinden türetmiştik. Yani kopyalamıştık. Umarım bu problemi yakın zamanda çözerler. Yani bu gördüğünüz siyah alanlar birbirine temas ettiği zaman bizim karakterdeki collision objemiz çalışacak. Ee, ama e, biz şimdilik burada bir kod yazmayacağız. Sadece e, başka bir şekilde tepki vermesi için bunu yazdım. Şu an e, eğer zombi objemizin buradaki solid kutucuğunu işaretlersek bir temas sağlamış oluruz. Solid'in anlamı katı demek. E, artık zombimizi bir katı nesne olarak değerlendireceğiz. Yani içinden geçilmeyen bir nesne olarak değerlendireceğiz. E, ama normalde sadece bunu solid yapmamız içinden geçmemizi engelleyen bir durum değil. Solid yapmamızın haricinde eğer e, diğer objemizle de bunun için bir collision e, event oluşturursak sonuç istediğimiz gibi olacak. Yani içinden geçilmez olacak. Evet, deniyoruz. Gördüğünüz gibi temas ediyor ve sürekli biz takip ediyor, içimize girmiyor bu şekilde. Arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki bölümümüzde karakterimize bir can değeri vereceğiz ve bu can değerinin zombinin saldırması sonucunda azalmasını sağlayacağız. Aynı zamanda zombimizin mermilerimize tepki verip canının azalmasını ve sonuç olarak ölmesini sağlayacağız. Bugünlük dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer eğitimlerimden faydalandığınızı düşünüyorsanız, sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız ve beğeniyorsanız, beğenip abone olmanız benim için önemli. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.